Tulumbamızın ağzına ağızlık yapacağız. Bir de boru ilave edeceğiz. 5 kiloluk pet şişelerin içine akıtabilmek için şu anda dağınık akıyor, tutmak gerekiyor. Bunu yapacağız ki koyduğumuzda direkt dursun diye tulumbanın önünde. Bu şekilde buraya girecek şöyle. Kaynatacağız. Biraz daha oymamız lazım. Kaynatacağız. Kapak yapacağız. Gördüğünüz gibi ağızdaki çapakları aldık. Şimdi şöyle bunu böyle sıfır kaynatacağız buraya arkadaşlar. Birazcık şöyle yan yapacağım. Tulumba şöyle açılı durduğu için tam düz olsun diye aşağı doğru şöyle hafif açılı yap kaynatacağım. Tulumbamıza yaptığımız aparatı takalım. Şuradan geçiriyoruz. Ağzını buraya veriyoruz. Ondan sonra buradan şu ipleri kısılıp ondan sonra da bir tane de tepeden şöyle çapraz geçiriyorum. Havada durması için şöyle biraz dengeli. Ondan sonra buradan alttan geçirip şöyle biraz kaldırıyorum. Bunu bir kere buradan dolandırıyorum. Geri gevşemesin diye. Ondan sonra şöyle yanda bir düğüm atıyorum. 5 kiloluk takıyoruz. Biraz havada kalıyor. Evet, suyumuzu dolduruyoruz. Ondan sonra çileklerimize döküyoruz. Çilekler de burada bak çiçek açmış. Bir tanesi kurumuş yalnız.